Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile sandık açılımı videosuyla daha karşınızdayım. Biraz geç oldu ama geç olsun güç olmasın diyerekten şu çarkımıza bir gidiyoruz. Gölge öpücük çarkı. Arkadaşlar burada 5200 küsür UC'miz var. Çok fazla bir UC'miz yok ama inşallah şu seti çıkartabiliriz. İnşallah bu seti çıkartıp ondan sonra da başlığını alabiliriz. Ya çıkmazsa da sıkıntı değil, problem değil. Hemen günün ilki 10 yapıştırmayı düşünmüyorum. Onu sonrasında yaparım. 10'ludan devam. Bakalım 10'luda ne gelecek bize. Klasik sandıktan geldi. Bu biriken klasik sandıkları da açabiliriz devamında videonun. Anahtarlık gelmesi iyi oldu ilk onluda. Gayet güzel aslında. Ya ben başkalarının videosunu izledim. Orada uğursuz bir set var ya. Uğursuz isimli set var ya. Hakikaten uğursuz gibi bu çark ama bakalım bize ne olacak. Güzel. Anahtarlığımızı aldık en azından. Şurada şunu da alalım. Premium sandığımızı da alalım. Bir onlu daha yapıştırıyorum. Haydi bismillah. Ya zannetmiyorum bu kadar az UC ile çıkartabileceğimizi ama hayırlısı. 10 tane yumak geldi. Gayet güzel. Tamam. Bir onlu daha üzerine. Bir yavaşladı gibi oldu orada bir ama yani fake attı bize. Şöyle direkt bastım geçtim. Bir şeyler daha yapsak mı? <laughs> Bir onlu daha yapıştırıyorum ya. Hadi ama ver bize şöyle güzel bir şey. Ver o seti de keyiflendir burayı.
Gelmedi. Dostlarım bu tür açılım videoları biraz maliyetli oluyor. Aslında şu anda cebimden bir şey çıkmadı diyebilirim. pubg Mobile sağ olsun UC'yi kendisi yolladı ama bir like atarsanız, bir yorum bırakırsanız çok çok sevinirim. Bu konuda destek olursanız bana çok sevinirim. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız daha güzel olur. Bu tür videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu kanal daha güzel yerlere gelirse, kazancım artarsa ben de sizlere bol bol çekilişler yapacağım. Haberiniz olsun. Şöyle bir onlu daha yapıştırıyorum bakalım. Hadi ver bize ya, ver. Ver şu seti de. Gerçekten keyiflendir bizi. Bir anahtarlık aldık değil mi şimdiye kadar? 1200 UC falan kaldığında açmayacağım. Şöyle bir onlu daha yapıştırayım. İsmi gibi uğursuz çıktı ya çark. Şanslı olanlar var mı? Bu çarkı açıp da böyle tekte çıkaranlar var mı arkadaşlar? Yorumlar kısmına bir yazın bakalım kimler çıkarttı. Hiç UC yükleyemeyen kardeşlerimiz de vardır ama onlara da yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arada bir çekilişimiz vesaire oluyor. Tabii kazancımız artarsa daha çok çekiliş yapacağım. Bir onu daha yapıştıralım. Bol bol kupon parçacığı geldi. Aslında onlar da güzel. O kupon parçacıklarının gelmesi de güzel. Premiumları harcamayacağım bu arada. Tamam. Kaç kaldı? 1488. Arkadaşlar şuraya gideceğim ben. Bir. Buradan pek bir şey alamadık. Bir saniye, kaç tane yumak olmuş bizde? 69 tane. 69 taneye bir şey alabiliyor muyuz? Doğru düzgün bir şey alamıyoruz. Yani buradan destansıyı bırak. Şuradaki diğer şeyleri de alamıyoruz. Buradan herhalde kupon parçacığı alırım. Bir dakika çıkalım. Şuraya giriyorum. Bu çarka giriyorum hemen. Bu çarkta dostlarım şu seti çıkartmıştım. İzleyenler vardır. Ama başlığını alamamıştım. Şurada 214 tane parçam var. Bu 214 tane parçayla ben buradan gidip başlığı almak istiyorum ama oyun dondu. Mükemmel. Oyunu kapatıp tekrardan açalım.
A few moments later.
Evet, oyunu kapatıp tekrardan açtım. Ne diyordum? 214 tane parçam vardı. Eğer 86 tane daha parça alabilirsem şu başlığı da almak istiyorum arkadaşlar. Hemen buradan çevirelim bakalım. Bir onlu yapıştırıyorum dostlarım şöyle. Haydi bakalım. Direkt olarak gelse aslında başlık çok daha iyi olur. Ama zannetmiyorum ya gene.
Ne gelmiş şu karttan? Destansı ilerleme 10 gelmiş. Fırsat kartından ne gelecekti bize? Servet kristali 30 tane parça gelecek. 229 parçamız olmuş. Bir onlu daha yapıştırıyorum. Hadi. Buradan da alamayacağız gibi duruyor ama. Ne kartımız? Gümüş çekiliş kartı. Ya şunlardan şey gelseydi iyiydi. 268 parça. Son 32 parça kaldı. Aa, burası da dolmuş, bir saniye. Ne geldi? Çanta geldi. Oh! 45 tane parça geldi. Tamam. Oh be, bak bu hoşuma gitti. Tamam. Gidiyoruz buradan hemen kafalığı <laughs> alıyoruz arkadaşlar. En azından bu iyi oldu bak. En azından bu iyi oldu. Hemen setimizin kafalığını da bir takalım değil mi? Şu şekilde devam ediyordum ben. Kafalığını takalım. Seti tamamlamış olalım şöyle. Tamam. Tamam. Seti tamamladık en azından. Geriye kalan UC'yi de şu şekilde harcayalım en azından. Günün ilki onu yapıştırıyorum bakalım. Parça geldi. Devam edelim. Gene parça geldi. Devam. <laughs> Gene parça. Devam. Yumak. Devam edelim. Ona da yumak geldi. Dostlarım bir şey atlamışım. Şuradaki ödülü de almayı unutmuşum. Hemen o envanterimde mesajlar kısmına geldi. Onu da göstermeden geçmek istemedim. Şuradan bombamızı da alalım. İki tane eşya aldık bu çarktan. Bir tane bomba, bir de anahtarlık. Uğursuz bebek seti bize gerçekten uğursuz geldi ama umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. En azından bir başlığımızı aldık diğer set için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.